Bu parçamız yarın sizlerle olacak. Bundan hariç bir parça da Kürşat Çetinkaya ile yapacağım. O da şu anda aramızda. İnşallah o da yakın zamanda sizlerle olacak. Hazırlıyoruz. Yandı gönlüm yaralıyım, ben bir bahtı karalıyım. Ölüyorum hasretinden bir zalime sevdalıyım. Ben ne başı belalıyım. Şimdi mutlusun ve beni de unuttun, helal sana. Yarınlarıma bir lekesin, adın yalan unutma. Kimsenin hesabı kimsede kalmaz bu dünyada. Bir gün olur dönersin, ararsın öyle umutla. Yarın sizlerle inşallah.